Kırşehir Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin Kırşehir Belediyesi'ne ait bazı ihalelere fesat karıştırdığı, faturalarda yanıltıcı bilgi düzenlemek ve görevi kötüye kullanarak kamu malına zarar vermek iddiasıyla gerçekleştirdiği operasyonda eski belediye başkanı aralarında bulunduğu 26 kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınanlar arasında eski AKP'li belediye başkan yardımcısı Berat Bıçakçı ve önemli görevlerde bulunan 26 kişi de vardı. İhaleye fesat karıştırmak ve yanıltıcı bilgi düzenlemek suçları iddiasıyla gözaltına alınanlar tutuksuz olarak yargılanıyorlar. Geçtiğimiz günlerde görülen davaları yine ertelendi. İnsan sormadan edemiyor. Yapılanlar kişilerin yanına kar mı kalıyor diye. Çünkü bir dönem belediyede üst görevlerde bulunan bu kişiler şimdilerde yine AKP'li milletvekili adaylarının yanında çalışmalarını yürütüyorlar. Halktan oy istiyorlar. Belediye Başkan Yardımcılığı döneminde Kırşehir Spor Kulüp Başkanı olan ve Kırşehir Spor için gözle görülür bir çalışma yapmayan Berat Bıçakçı'nın da davası mahkemede devam ediyor. Bıçakçı seçim çalışmalarına AKP'de Seçim Koordinasyonu Merkez Başkanı olarak devam ediyor.